Sağlık politikamızı şu şekilde belirleriz. 1. Rabbimizden afiyet dileriz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz amcası Abbas'a bir yeğen tatlılığıyla hitap edip, amcacığım Allah'tan afiyet iste, afiyetten güzeli yok buyurmuş. Afiyet, dertsizlik demektir. Başta hastalık da olmak üzere, insanı bunaltan her şey afiyetsizliktir. Yemek yedikten sonra afiyet olsun diyoruz, yani dert olmasın demek istiyoruz. Afiyet, sünnetteki bir kelimedir. Dolayısıyla anlamını sünnetten çıkarmamız lazım. Afiyet olsun, yani bu yemek sana dert olmasın demektir. Meyve suyu ikram ettiğimiz kardeşimize teşekkür ettikten sonra o, afiyet olsun diyoruz. Yani verdiğim şey sana dert olmasın diyoruz. Çünkü bir bardak meyve suyu verip adamı bir sene hastanede tutacak bir iş yapmış olabilirsin. Bir bardak meyve suyu, bir dilim kek bir insanın hayatını bitirebiliyor. Dert küpüyüz. Bu dert küpümüzün içindeki sirkelerden biri de hastalıktır. Hastalık bizimdir, bizimledir. Politikamız nedir bizim? Allah'tan afiyet dileriz. Vermesin hastalık dileriz. Sıhhat dileriz. Sıhhatli müminin daha iyi olacağını düşünürüz.